Geldiniz.
Sizi gözüm bir yerden ısırıyor ama nereden?
Evet.
Nereden?
Bir yarışma programından olabilir mi? MasterChef'ten.
MasterChef.
Evet.
Öbürü neydi? Bir tane daha yarışma programı vardı, yemek yarışı. Şeflerin düellosu.
Düellosu.
Sizinki MasterChef.
Benimki MasterChef'ti.
MasterChef benim eski yapımcılarımla çalıştınız orada.
Evet.
Hakikaten de çok başarılıydı. Bir tık kilo mu aldın?
3-4 tık diyelim.
3-4 tık.
Evet.
Ha, benim yüzük şimdi sana olur. Ben de 3-4 tık verdim.
Dar bile gelebilir gerçekten.
<laughs> Evet, Muzaffer'i orada çok sevmiştik hatırlayacaksanız. Çok da yetenekli bir arkadaşımız. Çok güzel şeyler yapmıştı. Evlilik mi yaradı sana?
Evlilik de biraz yaradı. Eve geldiğiniz zaman çok güzel yemekleri yemeden duramıyorsunuz.
Yani bu ay iyi ki bir şefle evli değilim. Vallahi <laughs> mahvolmuştuk. Ya Faruk, senin bir şef karın olsa ne olacak?
Yanmıştım vallahi ben.
Ha?
<laughs> Yanmıştım.
Yanmıştın sen.
Evet.
Faruk da çok böyle ağzı lezzeti, şeysi, hafif gurmedir kendisi. Eğer olsaydı şef bir hanımı, sizde hanım da şef.
Evet.
O da master şef.
Evet.
Peki ikiniz de bir yerde çalışıyor musunuz şu anda?
Şu an eşim yani yemek sektörü haricinde başka bir sektörde çalışıyor. Ben yemek sektöründe devam ediyorum.
Evde yarışıyor musunuz?
Evde zor, çok zorlu geçiyor.
Şeflerin düellosu oluyor mu? Çok zorlu geçiyor diyor.
Evet.
Bizim Ferhat var. Ferhat'la siz ikiniz çekiştiniz galiba.
Evet, son finalde Ferhat'la beraberdik.
Ay Ferhat'ı tutanlar, seni tutanlar, kızlar. <laughs> Ay bağırıyorlar, o kazansın, o kazansın. Ferhat ama çok sıkı bir rakipti ama sen kazandın.
Evet. Yani ikimiz birbirimize rakiptik.
Bak sen. Evet ama ikiniz de çok şekersiniz. Biz Ferhat'ı da çok seviyoruz. İnşallah bundan sonra bakalım seyircilerimiz bugün ne düşünecekler. Sık sık seni burada görmek isteriz.
İnşallah.
Vaktin uygun olursa.
İnşallah.
Ne yapıyorsun şefim bugün bize?
Bugün çıtır kısır topları yapacağım. Ev hanımları, evet.
Ne diyorsun? Ay bu yarı yılda çok iyi gider.
Günlerde genelde kısır yaparlar ve o genelde hep artar. Çünkü böyle büyük bir leğene yaparlar onu. O bizde yani gözümüz doymuyor mu diyeyim artık.
Niye öyle yaparız biz onu? Ya bilmem o kısır.
O hep fazla olacak.
Ya siz şu kadar kısır yapan birini gördünüz mü çevrenizde? Hani şu kadar kendime göre yapayım da yiyeyim. Sibel sen yapmışsındır kendine göre.
Yok, yapmadım.
Yaptın.
Yapmam çünkü o daha sonra ertesi gün falan da çok güzel yenir.
Yapmadın. Evet. Ertesi gün de çok güzel oluyor.
Güzel olur. Evet.
Şeyle yapılır o. Hakikaten evde böyle onu yapacak ya koca bir cam kap ya böyle metal kapta ya da plastik leğende yapılır.
Evet.
Yani mutfak leğenleri vardır. Bunlar da yapılır. Yani öyle. Güzel. Sizinki de çok olacak mı? Kalabalığız.
Olur. Hepimize yetecek bugün.
Yetecek.
Evet.
Peki çıtırlığı nereden geliyor bunun?
Çıtırlı üzerine bir sos yapacağız. Mısır unu, mısır nişastası, irmik, tuz, toz kırmızı biberden oluşan. Bunu biraz suyla açacağız. Daha sonra yaptığımız kısır toplarını bunları bulayıp yağda kızartıyoruz.
Bu olay bir şey.
Yani evde kısırınız kaldıysa direkt buzluğa atın, dondurun. Bir hafta, 2 hafta, 3 hafta bekletin.
Yani top şekline getirdikten sonra mı donduralım?
Evet. Hepsini böyle top şeklinde getirin ya da küçük küçük misketler halinde yapmak isterseniz misafirlerinize kanepe olarak sunabilirsiniz.
Ya, İnan ağzım açık dinliyorum.
Başlangıç olarak sunabilirsiniz.
Ben yememiştim bunu. Ben yememiştim. Çok güzel bir şey olacağından eminim.
İnşallah.
Hadi başlayalım. Senin kısırın bir farklılığı var mı yoksa bildiğimiz kısır mı?
Benim kısırım normal bildiğimiz kısır. Yalnız biraz daha sulu olacak.
Heh, güzel.
Çünkü donduracağız.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ne kadar bir ölçünü versene. Şu ölçü çok önemlidir.
Evet, ben genelde birebir koyuyorum. Birebir, aynen birebir koyuyorum.
Birebir.
Bunu daha önceden, evet, ince bulgur.
Köftelik bulgura, bir bardak köftelik bulgura, bir bardak sıcak su koyuyorsun.
Aynen.
Evet.
Bunu biraz şişirdik. Daha sonra bunun içine yağımızı, salçamızı atacağız.
Evet. Ay. Ay çok güzel. Soğanı nasıl koyuyorsun?
Soğanı çiğ. Çiğden koyuyorum, evet.
Çiğ koyuyorsun. Şeyde mercimekte kavuruyoruz. Mercimek köftesinde kavuruyoruz.
Evet. Ben de onu çok severim.
Ay ben de onu çok severim. Çok güzel. Yok bunların hiçbirini ayırt etmem.
<laughs> Ya bugün de konuğumuz diyetisyen ama
Yok yok bulguru çok önemsiyorlar diyetisyenler.
ha benim
Hele bana Saime'nin annesi bir bulgur göndermiş. Keşke bileydim onu verseydik Saime ya. Vallahi ama o pilavlık bulgur mu? Pilavlık. Bir bulgur göndermiş sağ olsun. Saime annenin adını unutuyorum. He? Yeter Hanım Sivas'tan.
mesela
Yani Yeter Hanım siz nasıl marifetli bir kadınsınız, nasıl tatlısınız. O kadar güzel böyle organik bir bulgur göndermiş. Hakikaten bulgur çok önemli.
evet.
Yok diyetisyenin ben buna bir şey diyeceğini zannetmiyorum. Yani biz şeker hastalarına bile dozunda bir öğün olarak bundan veriyorlar.
Evet.
Ama şimdi senin yapacağın şeyi biz şeker hastaları olarak belki bir tane yarım tane yiyebiliriz.
Bir
Ama şeker hastaları işte orada bir dur olacağız. Ya da yok şunlar falan da var ya.
kızartma bölümünde.
Buraya kadarı bu kısır. Ay <laughs> konuşamadım. Reklam arasında olur mu bu? <laughs> Kısır kısmı. Şimdi ne koyuyorsun başka sırayla? Sen bir söyle de sonra katarsın.
Aynen. Bundan sonra birazcık domatesimizi, soğanımızı, taze soğanımızı, maydanozumuzu, pul biber, kimyon, karabiber, tuzumuzu.
Şurada ne var?
Bu da nar ekşisi.
Ha, nar ekşisi.
Biraz içine gezdireceğim hem de daha sonra koydum içine, evet.
Zeytinyağı koyduk mu buna biz? Ha, tamam. Sen onları ayarla.
Hı hı.
Peki bunların donmuşları var mı şimdi bizde?
Ben bunların dolmuşlarını hazırladım.
Ay işte bu bir yemek programında en bayıldığım şey. Efendim bunlarımızı yapıyoruz. Şimdi donmuşlarımız var. Donmuşlarımızı <laughs> çıkarıyoruz.
Çok büyük kolaylık sağlıyor.
Evet, sizin de çok fazla zamanınızı da almak istemiyoruz.
Çok iyi. Benim bir oyunum vardı da orada böyle sahneler vardı. Şu an mutfaktayım. Bulursan şeyini izle.
Kesinlikle bakacağım.
Gerçekten bu yemek programlarıyla kendim şimdi onu yapıyorum. Tabii yazan Ferhan Şensoy olunca onun gözünden yemek programlarını anlatan bir kısmında. Bir de benim hayatımı anlatan bir oyundu. Orada bunu anlatıyorum ben. Ve bir de şeyler vardı o oyunda. Domateslerimiz, tenceremizi alıyoruz. Niye mizi? Niye yani? Mizi. Domateslerimizi alıyoruz, tenceremizi. Hani öyle anlatılır.
Artık sahipleniyoruz çünkü onları.
Niyeyse sahipleniyoruz değil mi? Çok güzel. Harika. O zaman ben atölyeye doğru gidiyorum.
Hı hı.
Kısırın olsun. Şu kızartma aşamasını merak ediyorum. Bir de bunların top haline gelişini de merak ediyorum.
Tamamdır.
Tamam mı? Bir de bulama olacak.
Hepsine bekliyorum sizi.
Neyse hazır her şeyimiz. <laughs> Süper bulanacak, kızaracak. Peki buzunu açtırıyor musun?
Hayır, donmuş.
Bu önemli bizim hanımlar için.
Çok güzel bir yere değindiniz. Buzlu halde kalması gerekiyor. Açılmaması gerekiyor.
Açılmadan buluyoruz.
Hemen kızartıyoruz.
Sıcak yağ atıyoruz kıza.
Evet.
Hanımlar yani çok güzel. Yani bir önümüzdeki günlerde eğer bir o gün var ya, gün yapıyoruz biz hanımlar. Günümüz varsa, efendim misafir ağırlayacaksak, sömestrde çocukların anneleri, arkadaşlar falan gelecekse havalı bir durum.
Evet.
Süpersin.
Bir kabın içine.
Şimdi bunlar böyle iricik oluyor.
Evet.
Ha güzel.
Bunları istediğiniz boyutlarda siz şekillendirebilirsiniz.
İstediğimiz gibi yapabiliriz.
Evet.
Ay bunun ben şimdi bundan mutlaka yapar dolaba koyarım. Aniden biri geldi.
Hemen çıkartıyoruz.
Özellikle bu yazın çok işime yarayacak bir şey. Peki bir şey söyleyeceğim. Kızartmadık diyelim.
Hı hı.
Bunu dondurduk. Başka bir formülün var mı? Fırınlayabilir miyiz?
Bunu fırınlayamayız.
Ha.
Çünkü dağılır.
Dağılır.
Yani bu yapacağımız sos da zaten bunun dağılmasını önlüyor.
Tamam geçtim.
Evet.
Tamam peki geçtim. <laughs> Evet.
Bir kabımızın içine mısır nişastamızı, mısır unumuzu, irmiğimizi, kırmızı toz biberimizi ve tuzumuzu ilave ettik.
Evet.
Bunu daha sonra biraz suyla açıyoruz.
Evet. Çok güzel bir sos oldu yalnız. Evet. Süper, süper. Evet.
Sosumuzun biraz daha koyu kıvamda.
Evet. Şimdi ne kadar oldu? Kıvamı nasıl oldu? Bir daha malzemeyi orada, o önemli.
Şimdi bunun kıvamı 3 bardak, hemen 3 kaşık mısır unu koyuyorsak 3 kaşık da mısır nişastası koyuyoruz. Bunun yarısı kadar da irmik ilave ediyoruz. Tuz, kırmızı biber, alabildiği kadar su.
Evet. Evet. Ha, reklama mı gidecekmişiz? Gideceğiz. Ben piyanoyu size göstereyim. Hani belki bakın Ali ile piyano başındayız ve hakikaten onunla piyano çalışıyoruz. Reklamdan sonra bir de yerlerde sürünüyoruz, oynuyoruz. Onu da göstereceğim. <laughs> Instagram'a koymuyorum <laughs> fotoğraf ama buradan göstereceğim. Sos harika oldu. Reklam mı? Gidelim mi diyorsun? Şunu bir batırmayı görmeyelim mi? Bir tane batıralım, çok merak ettim.
Hemen
Batırıp hemen gidelim diyorlar. Batırıp bu donmuş böyle, o kadar soğuk ki şimdi şu anda.
bunu batırıyoruz.
Şefim çok teşekkür ederiz. Bizim için hazırlıklar da yapmışsınız. Şimdi nereye batıracağız?
Ne demek? Evet, bunu bu şekilde batırıyoruz. Daha sonra bunu kızdırdığımız yağın içine bırakıyoruz.
Böyle olacak, bu kadar.
Evet.
Başka bir şey bulamıyorsun.
Yok, bu kadar.
Bir dakika, şu sosun tadına bir bakacağım. Güzel.
Bu sostan başka ne yapabilirsiniz? Onu da reklamlardan sonra size anlatacağım.
Tamam, söyleyelim. Reklamlardan sonra söyleyelim.
Evet, hemen yağımıza bırakıyoruz.
Ha, Batuhan Piyatti olsaydı şimdi <laughs> söylerdi sana, üstüme mi damladı, yere mi damladı? Kızardı mı şefim bizim şeyler?
Kızardı.
Bakın kızarmışları böyle oldu. Bir de kızarmamışları vardı. Şimdi Simge Çıtak geldi. Hoş geldin Simgeciğim. Simge, çok güzel oldu.
Evet, ellerinize sağlık.
Bizim kısır topları hakikaten çok iyi bir fikir.
Evet. Hı hı.
Kısırı böyle yersek ne olur? Kısırı böyle bir şeyde yersek, hani kısır gibi yersek ikisi arasında ne olur?
Ne olur? Çok ciddi bir kalori farkı. Biraz önce, biraz sonra da zaten bahsedeceğiz. Yani böyle yersek ne olur?
Ha, bu kadar mı fark ediyor? Çok ciddi.
Şimdi şöyle düşünün. Mesela kısırları biraz önce konuştuk. Bir topu iki kaşık kısır eder dedi.
Tamam.
Ne demek o? Bir dilim ekmek. Yani 70 kalori. Şimdi kızarttığımız zaman ne yapıyoruz onu? Artı 100 kalori daha ekleyelim. 170 kalori. Bunda seçim yapması lazım kişinin. Eğer ben kısırı kısır gibi yiyeceğim, yağ koymayacağım diyorsa o zaman bir dilim ekmeğini düşecek. Ama yok, ben bunu kızarmış haliyle yemek istiyorum diyorsa o zaman salatasına yağ eklemeyecek. Aslında denge bu kadar basit. Bu bir seçim.
Yani işte bir yerde onu yiyorsanız ondan sonraki öğünlerde yok, ama biz öyle yapmıyoruz.
Evet, nasıl dengelersiniz onu? Her şeyin formülü bu.
Biz kısırı da salatasını da biraz üstünden bir böğrek möyrek de yiyoruz.
Evet, onu da yiyoruz. Evet. Heh. Evet.
Evet.
Ben bugün zaten bütün deneylerden bahsederek, bunlar hani şu anda çok karmaşık görünüyor olabilir ama her birinde bir deney yapılmış ve bu deneyleri anlatacağım.
Güzel. Ya çok olay bir şey yaptım biliyor musun?
Tekrar hoş geldiniz.
Şu kısır olayı. Yani misafire sunmak için hepimizin evinde bir bulgur vardır.
Evet.
Nefis soğanımız var.
Soğanımız var.
Çok güzel. Şimdi ne yapıyorsun?
Ama şimdi yapacağımız büyük ihtimal kısır toplarının pabucunu dama atar.
Atar mı?
Atar.
Atar.
Şimdi hem çocuklarımız için zaten şimdi hepsi karnelerini aldı.
Evet.
Hepsi 5 pekiyi getirdi. Şimdi kış da geldiği için ben yeğenimden biliyorum. Dondurma, dondurma, dondurma diye peşimden koşturuyor.
Evet.
Ama ne yapıyoruz? Dondurma yerine labne peynirimizi, yoğurdumuzu kullanıyoruz. Dondurmadan çok daha güzel bir tatlı yapıyoruz.
Ya sen gel, bekliyorum. Vaktin olacak mı?
Her zaman siz isterseniz de olmaz mı?
Her zaman. Çok teşekkür ederim. Çok beğendim bugün seçtiğim ve yaptığın şeyleri. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen işlem basamaklarını anlatalım.
Hemen geliyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı.
Güzel.
Onu biraz eritiyorum. Daha sonra rendelenmiş elmalarımı içine atıyorum. İçine biraz tarçın koyuyorum. Ondan sonra birazdan, evet.
Şurada. Evet. Evet.
Ondan sonra
Bildiğimiz bir elmalı iç gibi yap.
ceviz, evet.
Şimdi neleri koyacaksın o pişince?
Şimdi cevizle bademimizi ve incirimizi atacağız.
Ceviz, badem, incir.
Evet.
Yani şunlar birazdan oraya girecek. Bu neydi?
Girecekler. O tabanımız için.
Ha, bu taban püsküvü.
Evet.
Ceviz, badem.
Bunu çok az bir sütle, bunda da yağ kullanmak istemedim.
Bademle şey burada karışık mı?
Evet.
Ha, onun için arıyorum bir üçüncü elemanı bulamıyorum.
<laughs> Evet.
Şimdi inciri küçük küçük doğradın atıyorsun.
İncirimizi. Evet, onu biraz. Bunu daha sonradan atıyorum ki ağza böyle gelsin istiyorum. Biraz daha.
Heh, tamam, ben seni şimdi zorlamış mı oldum? Erken attım.
Hayır. Tam zamanıydı. Şu an işte istiyordum.
Batuhan olsaydı hiç böyle tuzaklara düşmeyecektin derdi sana.
<laughs>
Derdi değil mi? Şunu derdi.
Derdi, derdi.
Yani kim ne derse desin, ne zaman atılacaksa o zaman atacaksın demez miydi?
Evet. Kesinlikle. Ama şu an zamanı gelmişti.
Kesinlikle derdi. Evet.
Daha sonra cevizle fındığımızı ekliyoruz.
Ha, cevizle fındık, badem değil.
Bunu tekrardan karıştırıyoruz.
Güzel, çok güzel bir tatlı demek ki bu.
Bir de çok kolay tatlı demiştik ya.
Evet.
Gerçekten bitti.
Bitti mi? Şimdi
Şimdi artık yavaş yavaş katmanlarımızı yapacağız. İlk önce yoğurdumuzu hemen 1, 2, 4 kaşık yoğurt.
kaç dakikada yapıyordunuz yarışmada yemekleri?
Gelen yemeğe göre değişiyor.
Hı hı.
Yani yarım saatte yaptığımız da oldu. Bir saat verdikleri de oldu.
Ama son işte finalde yaptığımız tatlı 1 saatti.
Hı hı.
Bu gerçekten biraz bizi zorladı.
Önceden bir hazırlık yapıyor muydunuz?
Hayır, her şey...
Ya orada mı söylüyorlardı size bu böyle olacak diye?
Evet. Hı hı.
Ne diyorlardı? Yani şu malzemeleriniz var.
Yarışmanın çoğu bir şeyden, bir kutumuz vardı.
Heh.
Bu kutuyu açıyorsunuz. İçinden ayva, kuzu eti, yufka, un çıkıyor. Bunlardan bize bir yemek yap deniyor.
Ha, doğru hatırladım şimdi. Evet. Ya o sizin oradaki yaratıcılığınıza.
Evet.
Peki sen daha önce ne okudun?
Ben daha önce işletme. Ama daha önce çok yerlerim oldu benim İzmir'deyken.
İşletme okudun. Ha, mutfakla ilgili sormak istiyorum.
Tabii tabii. Yaklaşık bir 10 sene oldu.
Çalıştın mı mutfakta?
Çalıştım.
Ha, tamam. Evet. Şimdi burada ne var?
Bunun içinde labne peynirimiz, yoğurdumuz ve pudra şekerimiz var.
Süper.
Çok hafif, çok güzel bir tatlı olacak.
Aa, anneler bugün harika. Çocuklara çok güzel bir şey hazırlayabilirsiniz. Sonra ne girecek içine?
Burası bu kadar.
Burası bu kadar.
Bitti. Evet. Hemen kaşığımızı alalım. Hemen sütümüz.
Orada ne var?
Burada yulaflı bisküvimiz var.
Yulaflı bisküvi var.
İstersek yulaflı bisküvi, istersek dünden kalan kekim.
Aa,
Kaldı. Ne yapacağız? İçine
süpersin.
atıyoruz. Hiçbir şey atılsın istemiyoruz evde. Biliyorsunuz artık her şey dünya para.
Çok güzel. Tabii tabii canım. Niye atacağız ayrıca?
Aynen. Hemen ama bardağımızı alıyoruz.
Evet.
Biraz harcımızdan.
Ne diyorsun? Çok güzel bir şeye benziyor.
Evet, şöyle hemen atıp geliyorum.
Tamam. Ben de şuradan bir şey alayım.
Yoğurdumuz. Elmalı iç harcımız.
Vallahi olaysın. Bir de bu Türklerin ağız tadına çok uygun bir şey oldu.
Evet.
Burada labne, yoğurt, süzme mi olsun? Nasıl bir yoğurt olsun?
Ben normal kaymaksız yoğurdu tercih ediyorum.
Heh.
Çünkü süzme yoğurtta her zaman istediğiniz tadı yakalayamayabiliyorsunuz.
Evet, tamam. Onu da sorayım dedim.
Bunu da yoğurdumuzu da koyuyoruz. Ondan sonra bir tane mandalina. Çocuklar için ne gerekiyorsa.
İçinden
Nasıl kesiyorsun içini öyle?
şu şekilde alıyoruz.
Ah, çok güzel. Sonra ne koyacağım bir de? Bir de
İsteğe bağlı çok az bir şey.
Vallahi alkış istiyorum. Hakikaten çok güzel. Süper, olay bir şey.
Bunu
Hemen hemen tekrar edelim. Şeyli bisküvit, yulaflı.
evet.
İçine ne koydum dedim bir şey.
Yulaflı sadece o.
Sütle mi ıslattın onu?
Aynen sütle, yağlı artık neyle isterseniz.
Evet.
Ondan sonra elma harcımızı yaptık.
Elma harcı.
İçinde ne vardı? Elmamız, tereyağımız, cevizimiz, bir de fındığımız vardı.
Ben çok beğendim bunu. Şimdi bunu dolapta duracak mı bu? Ne kadar?
Bunu dolaba koyuyoruz 4 dakika. Buzlukta.
Ha, buzlukta 4 dakika çocuklar <laughs> dondurma gibi yiyorlar.
Sabırsız çünkü. Dayı, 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 dayı al hemen. Yapacaksın. Yiyecek.
Açıldım bak. Bak programın sonuna doğru açıldın.
Yavaş yavaş.
Ay ay ay. Neydi yeğenin adı?
Kayra.
Kayra'nın dayısı süper bir şey yaptı bize. <laughs> Kayra'yı öpüyorum burada.